sürekli beline demişim. Müziği sürekli ne olur? bel olmuş. Bu olmuş. <laughs> <laughs> Gördünüz ki başkalar çağırırdı yine. Bak. Bir var böyle. Bu bir var da böyle. Topuk. Dostlarınız geldi yormayın kendisi. Çok Allah tarafı Bu taraftadırsa bu. Ama dirseğiniz tarafı eləmeyin. O ayıdır. Dostlar burada dirse bu olmasın. Boşluğa verin onları. Mesela bu tarafda dirse gördünüz mü?